Merhaba arkadaşlar, bir ürün tanıtımı ve kutu açılımıyla daha birlikteyiz. Bugün tanıtacağım ürün ultraviyole L E D ışıklı sinek kovucu ampul arkadaşlar. Ampulümüzün duy tipi E yirmi yedi standart duy tipidir ve e, güç ise tüketim gücü ise on beş watt'tır. Elektrik tüketim gücü on beş watt. E, enerji sınıfı ise A sınıfıdır. Bu bunaltan yaz aylarında evimize giren sivrisinekleri, bizi ısıran sivrisinekleri yok etmeye yarayan bir ampul arkadaşlar. Şimdi bunun tanıtımını yapacağız. Biz ampulümüzü duyumuza taktık. Ee, şimdi bunun üzerinde alt tarafında şurada görüyorsunuz L E D yanıyor. Beyaz L E D. Üst tarafında ise ultraviyole e, mavi ışık veya mor ötesi dediğimiz ışık yanıyor. Bu ışığı ise sinekler, sivrisinekler bu ışıklardan kaçıyor arkadaşlar. Böylelikle e, evinizde ya da bulunduğunuz ortamda, kullandığınız ofisinizde, yatak odanızda, oturma odanızda, misafir odanızda bu şekilde bir e, hani sineklerden sizi ısırmasına bir nebze engellemiş oluyorsunuz. Biliyorsunuz da sivrisinekler hani ısırdığında hastalık yayan e, hayvanlar, aynı zamanda kaşıntı yapıyor vesaire gibi zararları var. Bunlar için böyle bir ampul üretilmiş sivrisinekleri uzaklaştırmak için. Bunu şimdi çalıştırılmasını ben e, priz anahtarından e, şöyle kapattım. Tamamen kapandı. Bir, bir kez açtığımda hem L E D ışığı yanıyor hem de ultraviyole ışığı yanıyor. Şöyle bir daha kapatacağım. Tekrar açacağım. Bu sefer sadece ultraviyole ışık yanıyor. Örneğin siz bunu kullanacağınız ortamda hani oda ışığı yansın istemiyorsunuz. Sadece ultraviyole ışık yansın istiyorsunuz. O zaman da e, ultraviyole ışık sadece onu yakabilirsiniz. Sadece priz anahtarını açıp kapatmanız yeterli. Şimdi kapattığımda tamamen kapandı. Açtım. Beyaz ve ultraviyole birlikte yanıyor. Kapat açtı yaptım. Bakın sadece ultraviyole tek başına yanıyor. Kapatırsam tekrar böyle kapatmış oluyorum. Hani hem ortamda diyelim ki uyuduğunuz bir yerde e, kullanacaksınız. Hani o da böyle beyaz bir şekilde ışık olmasını istiyorsanız kapat aç, anahtarı kapat aç yaparak da bu şekilde sadece e, ultraviyolenin mor ışığın yanmasını sağlayabilirsiniz. Güzel bir ürün, tavsiye ederim. Aynı zamanda ürünün de e, satın alma sayfasının linkini videonun açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Linke tıklayarak ürüne ulaşabilirsiniz. Ürünle ilgili e, soracağınız sorular olursa bunları da yorumlar kısmından bize sorabilirsiniz ve ürün işe yarıyor mu? Gerçekten hani bu sivrisinekleri engelliyor mu? Çözüm bir nebze olsun çözüm oluyor mu? Bunlarla ilgili ileriye dönük ben de kendim kullanmak için aldım. Bununla ilgili yorumlarımı da tekrardan videonun açıklamalar kısmına yapacağım arkadaşlar. Ürünümüz bu şekilde. Aynı zamanda bu tek anahtarlı priz, çift anahtarlı prizlerde belki de böyle aç kapa yapmadan bir anahtara bastığınızda hem ultraviyole hem beyaz ışığı açar. İkinci anahtara bastığınızda sadece ultraviyole ışığı devreye sokabilir arkadaşlar. Ben de tek anahtarlı priz olduğu için kapatıp açtığımda bu şekilde ikisi birlikte yanıyor. Bir daha kapat aç yaptığımda sadece ultraviyoleye geçiyor. Güzel bir ürün, tavsiye ederim. Umarım videoyu da beğenmişsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.